Herkese merhaba. Bugün canım arkadaşım, bayağı da ünlü bir make-up artist olan, hatta N Y X'in böyle özel koleksiyon fırça, şaka tabii ama adını yazmışlar, ters tutuyorum. <laughs>
<laughs> Ben göstereyim sen.
Değil mi? Sen Erdem'in böyle adına fırçalar tasarlanıyor arkadaşlar, öyle düşünün yani.
Yok canım, öyle bir şey değildi tabii.
<laughs>
Bu yalan oldu biraz. <laughs> Yani make-up artistlere özel bir öyle güzel bir günde e, hediye ettiler.
Kandırdık sizi, biz burada yazdık. <laughs>
N Y X'te özellikle teşekkür ediyorum onlara da.
Evet.
E, ismini de böyle herkesin ismini yazdılar. Orada da o make-up'lardan biri de bendim.
Tamam, N Y X reklamı gibi oldu.
Güzel oldu yani.
<laughs> N Y X reklamı yapmıyoruz. Burada başka ürünler falan da kullandık yani, yanlış anlaşılmasınlar sonra. <laughs> ee, ıslak makyaj yaptık. Ee, benim bir ıslak makyaj videom vardı zaten vesaire falan. Ama daha profesyonel bir dokunuş e, özellikle bence çok farklı oldu. Görüyorsunuzdur. Böyle her ürünü az az kullandık yani, öyle düşünün. Bayağı tasarruflu da bir makyaj oldu. Eğer merak ediyorsanız, ve Erdem bayağı detaylı anlattı bu arada. Ve video kısa sürdü. O yüzden şimdi ben konuşarak dolduruyorum. <laughs> Onu izlemeye devam edin. Bugün ıslak makyaj yapıyoruz. Ee, ıslak makyaj biliyorsunuz daha önceden bir video çekmiştim. Onun linkini de buraya bırakırım ama Erdem profesyonel. Erdem yaptı tabii ki daha başka olacak yani. Ee, özellikle bu lip glosslar biliyorsunuz göz kapaklarımıza vesaire yapışıyor ya. Buna bir formül e, bulmamız gerekiyordu. Erdem'den rica ettim. O da beni kırmadı. Ve geldi. <laughs> Ay çok heyecanlandım. Yanında gerçek bir make-up artist var. <laughs>
Şimdi e, her şeyden önce bir kere yüzü silmemiz gerekiyor. Bir temiz bir yüzle çalışmamız gerekiyor.
Evet.
Yağmur yüzü tabii ki temizdir ama biz yine de emin olalım.
<laughs> Ben fondöten sürüyorum normalde. Ne kadar kusursuz oldu.
Hı hı.
<laughs> Düşünsene. Makyajsız halinde M A C Face and Body sürmüştüm artık.
Yüzümü.
<laughs> Gelmeden önce. Sürmedim tabii ki canım. <laughs> Yiyorum ben burada insanları. Çok iyi cildim ya. Neyle sildik biz? Şeyle, Benefit'in Remove It ile siliyor.
Evet.
<laughs> Yüzüm yok oluyormuş. <laughs> Ya bunu göz altımıza getirmemizin bir şeyi yok herhalde.
Yok.
Ben çünkü ayarlayamıyorum normalde ve bir sürü hani getirmeyin, etrafında gezdirmeyin falan diyorlar.
Su bazlı bir ürün olduğu için içinde de hiç yağ yok. Zaten oil free yazıyor e, üstünde de.
Hı, süper.
Onun için göz çevresinde yağlanma falan yapmayacak.
Göstereyim ben size hemen. Böyle fluya kaçacak ama bu. Arkadaşlar Benefit'in bu ürünü.
Çok az kurulayalım hemen.
Bu arada Erdem e, en sevdiği ürünlerle makyaj yapacak. NARS, N Y X her şey var yani.
Yani şu anda böyle bir strobing makyaj yapmış olduk. Güzel parlıyor.
<laughs>
E, strobing makyaj yani ıslak makyaj e, aslında kontürsüz ışıltılarla yüzü şekillendirme e, gibi düşünün. Yani kontür yapıyormuş gibi ama ışıltılarla kontür yapma sanatı gibi bir şey yani. Onun için en alttan e, ya güzel bir e, kreminiz olacak, içinde ışıltı veren kremler.
Ya da benim gibi herhangi bir markanın e, çok yoğun ışıltı veren e, bazlarını ya da highlighterlarını yüze ilk olarak geçiş yapabilirsiniz. Ben Benefit'in That Gal ürünü kullanıyorum.
Bu benim.
Hem baz olarak hem de e, aydınlatıcı olarak kullanılan bir ürün.
Aşağı yazarız.
Bütün yüzünü bu şekilde geçiş yapacağım. Zaten tek tarafa sürdüğüm zaman hemen kendini belli ediyor. Çok da ince bir ürün.
Çok güzel kokuyor yalnız yani.
Evet, kokuları da güzel Benefit'in ürünlerinin.
Evet ya. Aslında çok iyi bir şey değil galiba. Hı. Ama güzel yani, yapacak.
Kadın olsam kokulu ürünleri kullanırdım ben de. Güzel yani, benim şu anda hoşuma gidiyor koku olarak.
Ben bayıldım böyle. Çiğ, hani sakıza benziyor. Big Bubble'a benziyor galiba biraz. Saçımı alayım orada.
Saçını da biraz aydınlatalım.
Ya bu, bu rengi lazım aydınlatma özellikle.
<laughs> Evet, aktıkça şey oldu ama gideceğim kuaföre bugün.
Saçını ön plana çıkarmak istiyoruz çünkü.
<laughs> Ne kadar kırmızı o kadar.
Bu şekilde baz olarak yüze geçtiğiniz zaman zaten ıslaklığı hemen görüyorsunuz. Bayağı güzel, hoş bir görüntüsü var.
Parladı mı?
Hem parlak hem de ıslak duruyor.
Aydınlandı mı?
Bundan sonra e, ben N Y X'in beş numaralı fondötenini kullanacağım. Çok ince bir ürün.
Total Control.
İnce bir ürün ve e, güzel bir kapatıcılığı var. Bayağı da ıslak, parlak görünmeye yardımcı oluyor.
Ben de bayağı sevmiştim. Videomda var. Koyarız linkini. Bu light en açık rengi galiba.
beş numara.
beş numarası.
Şöyle biraz elime alacağım.
Bu pembe alt tonlu bir açık.
Yine N Y X'in fırçasını kullanacağım.
Ve evet. N Y X'in buna ait kendi özel fırçası var.
Evet.
En güzel onunla.
Çok ince bir geçiş yapacağım. Zaten hafif geçiş yaptığınız zaman kapatıcılığını gösteriyor. Çok kapanmazsa da ikinci katı geçtiğiniz zaman zaten hiçbir pürüz kalmıyor yüzde.
Ürünün ağırlığı yok ya, o çok güzel böyle. Ben mesela şu an sanki fırçayla sadece dokunduruyormuşsun gibi hissediyorum.
Evet. Yapı olarak ince bir ürün. Hafif bir ürün gerçekten. Ama e, güzel bir kapatıcılığı var. Cildinde hiçbir şekilde boğmadığını oradan zaten kendinde anlayabiliyorsun.
Hı hı.
Yani son zamanlarda kullandığım e, hem iyi kapatıcı olarak hem de ince bir ürün olarak gerçekten güzel bir fondöten.
Aynen o işte Estee Lauder'ın Double Wear mesela tam kapatıcı. Evet, porselen gibi bir cilt yapıyor. Evet ama yani beş kilo çimento atmışım gibi <laughs> hissediyorum ben onu sur- suratımda yani.
Yani özellikle yazın ben yani evet o tarz ürünleri kullanmıyorum makyajlarımda.
Hiç çekilmiyor ama.
Çünkü belli bir zaman sonra yüzde çatlamalar yaşanabiliyor.
Peki şey, dergi çekimlerine falan gidiyorsun ya Erdem. Hani onlarda da yeterli oluyor mu mesela o çekimlerde de bu fondöten?
Evet. Tabii ki.
Ya çok kapanmayan yerleri zaten fondöteni kullanırken yüzünüzü komple e, kapatmak yerine bütün yüze ten olarak, renk olarak eşitliği sağladıktan sonra kapanmayan yerlere sadece kapanmayan bölgelerin üzerine bir concealer ya da daha kalın bir pata krem tarzı ürünlerle sadece o bölgeyi kapatabilirsiniz. Öyle kullandığınız zaman zaten yüz hiçbir şekilde yine kalınlaşmayacak. Sadece problemli bölgeyi kapatmış olacaksınız.
Hem de daha doğal duracak sanırım. O cilt bize aitmiş gibi öyle değil mi?
Kesinlikle işte dediğim gibi yani hiç doğallığı kaybetmeden sadece bir sivilce vesaire ne varsa orayı kapatmak için sadece o bölgenin üzerine dokunuş yapacaksınız. Ondan sonra cilt hiçbir şekilde kalınlaşmadan yine ince bir ten, sadece problemli yer kapanacak. Aslında bunu her seferinde herkese anlatmaya çalışıyoruz zaten.
Hı hı.
Yani çoğu kadın da biliyordur ama uygulamıyordur. Genelde öyle oluyor yani.
Evet ya, mesela ben şey seviyorum böyle ah, porselen gibi gözükeyim falan şey seviyorum ama tabii ki gün içinde çatlıyor.
Hı hı.
Fondöten dediğim gibi çok kalın kalın oluyor. Ya da böyle şey oluyor, gözenek gözenek gözükmeye başlıyor tabii kalın kalın sürünce.
Evet. Kalın ürünler genelde öyle yapar. Ee, çok kapandığı zaman bütün mimikler de ortaya çıkar.
Evet. <laughs> Şuradan böyle çatlıyorum falan.
Yani bayağı kötü bir görüntüye neden olur. Yani yaşından daha büyük görünürsün.
Ben zaten yirmi sekiz yaşındayım.
Var mıydın o kadar?
<laughs> Bu arada.
Ben bilmiyordum falan demiş.
<laughs> Tamam ya.
Arkadaş olarak daha küçük sanmıştık. Mesela e, Yağmur'un şu ufak sivilcelerin üstüne Nars'ın concealer'larıyla şöyle ince bir dokunuş yapacağım. Sadece bölgesel olarak kapatmak için. Çok zaten sivilcen yok. Aynı zamanda şurayı biraz daha aydınlatıcı olarak da
Göz çevrem nasıl? Çok karar, kararmış mı? Ya ben aslında çok şeydi, iyileşti biraz. Nasıl sence?
çok bir şey yok.
Hı hı.
Yani hafif bir şey var tabii ki yüzünde ama yüz rengine göre.
Var.
Bu arada concealer'ı çok dağıtmadan sadece o bölge üzerinde dokunuşlarla orayı kapatmak için kullanıyorum. Bir de dediğim gibi fondötenle hemen hemen aynı ton olması gerekiyor. Belli etmemesi için. Biraz yukarıya.
Ben bronzlaşmışım, şu an belli olmuyor.
Ben hep bronzum abi. Ben de hiç belli olmuyor.
Güzel ya. Gerçekten çok özeniyorum bronz insanlara.
Ben bir bronz açtığım zaman seneye kadar gidiyor yani. üç gün yetiyor bana.
Harika ya. Bence beyaz olmak bir lanet falan.
Onun da ayrı bir güzelliği var şimdi bu hayatın, değil mi?
Yani kadınlarda evet.
Yok ya, plajda sökmüyor yani.
Ha, biraz ayrı.
Biraz da göz üstündeki rengi. Bu sigara rengini
<laughs> Aşk olsun ya. Ben yazılımcıyım yani, bilgisayarın başında.
yok etmek için. Peki.
Ne yapalım? O kadar iyileşti Erdem. Daha beterdi.
Yok be, şey yok. İyi yani.
Herkes söyleniyordu bana.
Hani şu mesela yüzünü aydınlatıp yüzünü aydınlatması şey yapıyor.
Yazıklar olsun. <laughs>
Göz çevresinde sanki far varmış gibi duruyor yani. O da kötü bir şey değil.
Bir şey söyleyeceğim. Bu klimayı biraz daha arttırabilir miyiz ya?
Tabii ki.
Çünkü ben eriyebilirim yani. Kendimi görmediğim için çok heyecanlıyım.
Kötü bir şaka <laughs> yapmış. Sen makyajı bırak yazıyor şuraya. <laughs> Kanalı kapa. <laughs>
Şöyle biraz kaşlarını da düzeltelim.
Kaşlarımın da çok düzelmeye ihtiyacı var. O, ona geleceğim yani sonra ona.
Evet. Kaş için gerçekten o kıl tekniğini yapabiliriz.
Evet. Bunu da çekebiliriz hatta, değil mi?
Evet. Tabii tabii.
Erdem yapıyor. Mikro bowling miydi?
Microblading.
Blading. <laughs> Uydurdum ya. <laughs>
Şimdi belirli yerlere, yani e, yaptığımız bu strobing makyajda belirli yerlere daha da aydınlatacak ürünler kullanacağız ki biraz daha vurgu yapsın diye. Özellikle yine şu kısımlarda şöyle.
Hmm, kaş altımıza kadar. Bu N Y X'in yeni st-, e, stick aydınlatıcıları.
Evet, bu N Y X'in ürünlerinden aydınlatıcı.
Stick değil de ne deniyor bunlara?
Daha sıvı yapıda, gloss şeklinde fırçayla ya da neyle kullanabiliyorsunuz.
Gloss aydınlatıcıları. Ha. Süngerle falan olur mu acaba Beauty Blender'la falan?
Süngerle de olur ama ben süngerle kullanılan bütün ürünlerin süngerin e, çoğunu çektiğini düşündüğüm için çok, evet, ürünleri süngerle kullanmamak taraftarında değilim yani, çünkü boşa gidiyor yani ürünler.
Evet. Çekiyor zaten. Mundar ediyoruz.
Böyle baktığınız zaman zaten direkt hemen o kısma bayağı yoğun bir aydınlatıcı özelliğini vermiş oluyoruz. Yine aynı şekilde buraya da yapalım. Kaş altlarına, elmacık kemiklerin üstüne. Özellikle yaz için çok güzel bir makyaj tekniği bu.
Çok serinmiş bir de aydınlatıcı. Neden öyle acaba?
Evet.
Burası çok sıcak ve aydınlatıcı serin.
Serinletme etkisi de var.
<laughs> Hissediyorsunuz o ıslaklığı arkadaşlar.
<laughs> Tabii tabii ıslak bir şeyi hissettirir. Yani ne kadar ince makyaj, teninin o kadar e, nefes alması demek aslında.
Hı hı.
Yüzünüz boğulmadığı için, çok kapatmadığı için kullandığımız ürünler zaten cildin nefes almaya devam ediyor. Bu da senin rahat bir şeye getiriyor. Yani rahat bir, işte öyle. Bunu kapatırsın, silersin.
Güzel işte. <laughs> Anladınız siz onu.
Rahatlık veriyor. Rahatlık veriyor. Biraz burun üstüne süreceğim.
Burnumu küçültelim olur mu şuralar?
Kelimeyi, kelimeyi toparlayamadım.
<laughs>
Ha, senin burnun güzel ya. Sen bunu defalarca herhalde bana söylemiştin bir ara ama bence senin burnun güzel yani.
Hmm.
Hani yüzüne göre karakter bir burun bence. Niye yapmaya çalışıyorsun, küçültüyorsun bilmiyorum ama. Yine buradaki hafif bir e, çukur varsa o çukurun içinde doldurabiliriz. Biraz da böyle dudaklarının üst kısmına dokunursak
En sevdiğim şey dudak.
şöyle.
Aydınlatmak konuşamıyorum ama.
Hatta burunla oynayacağınız zaman, yani kontür yapacağınız zaman burnu biraz daha düşük olanların mesela şu kısma sadece ucuna değil de şuralara biraz highlighter sürüp şu kısımları bronzlaştırırsa ışık yanılsamasından dolayı burnu biraz daha yukarıda görünür.
Şu anda senin burnunda öyle bir şey olmadığı için tabii yapmayacağım ama.
Arkadaşlar Erdem ara ara gelecek ve hatta şöyle bir şey düşündük biz. Çekiliş yapalım. Böyle aranızdan biri gelsin, Erdem ona makyaj yapsın. Hem burada sohbet edelim falan istedik. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yazarsanız çok seviniriz bu arada.
Şimdi yine N Y X'in ürünleriyle devam edeceğim. Yine Strobing makyajda çok güzel bir paleti var. Yani aydınlatıcı bir palet bu. Şöyle göstereyim.
Şöyle.
Ee, hediye etmişlerdi bana zamanında sağ olsunlar. Şu anda güzel bir ürünü kullanacağım. Çok da güzel bir hediye oldu benim için.
Bize de etsinler.
Herkese etmiyorlarmış.
<laughs> Bize etmediler.
Göz kapaklarına biraz hem hafif bir renk vermek için hem de aydınlatıcı bir ürün sürüyorum. Yani hem renkli hem aydınlatan bir ürün bu.
Takipçilerden özellikle Almanya'dan katılmak isteyenler olursa e, onları tabii hepsini Yağmur karşılayacak.
Bilet paralarını da alıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar İstanbul'da, evet ben onu söylemeyi unuttum. İstanbul'da olursa alırım <laughs> servis. Olsun, pilot arkadaşlarımız da var.
Uuu.
Rica ederim falan.
Her yerdeyiz.
Aha çok güzel. Aa bu benim geçen aradığım şeyin muadiline benziyor.
Kırılan, kaybolan, çalınan falan diyormuş. <laughs>
N Y X'in tekli farlarından neymiş bu? Dollface'de kullanacağız. Bu hatta benim kullandığım Kiko Far'a bayağı bir benziyor. Şimdi göreceğiz ne kadar benzediğini.
Çok güzel bir renk.
İnanılmaz güzel gerçekten.
Biraz da e, strobing makyajı renklendirmek için hafif de renk vereceğiz.
Hı hı.
Şu tam crease dediğimiz yeri biraz da rengi yukarıya doğru yayarak verirsek Yağmur'un göz şekline göre o rengi de biraz daha iyi görmüş olacağız.
Evet, orada benim kemiğim biraz kapatıyor renkleri. Değil mi?
Evet. Yani buradaki rengi degrade ederek yukarıya doğru biraz yayarsak daha orayı da ısıtmış olacağız. Sıcak bir görüntü olacak. Şöyle hafif kemiklere doğru da. Evet. Çok belli etmemize gerek yok yani. Sadece buradaki rengi biraz daha kemiklere doğru hafif hafif taşıracağız bu şekilde. Ama oralarda çok renkli durmayacak. Sadece böyle bir fırça geçişi olduğunu göreceğiz. Yine oradaki parlaklığı kaybetmeden. Yani bu e, sadece strobing ile alakalı değil. Bütün makyajlarda geçerli olan bir uygulama. Fırça değiştirdim bu arada. Küçük bir fırçayla çok uğraşmak yerine büyük bir fırçayla devam ediyorum.
Ben bütün göz makyajımı karıştırma fırçalarıyla yapıyorum. Çok rahat ediyorum yani. Biraz onunla alakası var mı? Hani rahat ettiğiniz fırçayla çalışın falan filan.
Ee, o kesinlikle doğru ama şöyle bir şey var. Yani bu fırçaların gerçekten bir özelliği var.
Hı hı.
Ee, ne bileyim çok siyah ya da renkli ürünlerle çalıştığınız zaman bunu yaparken aslında biraz süpürme fırçası da olduğu için aslında gözlerinin içlerine doğru dışarı doğru fırçayı, yani o farı da dağıtmış oluyorsun.
Hı hı. Dağıtmış o. Hı.
Onun için çok dikkatli kullanman gerekiyor fırçayı.
Evet evet.
Ürünü çok az alman gerekiyor.
Hı hı.
Yani e, yoksa göz içlerinde, şu kısımlarında ve göz dışlarında, hatta belki etrafına dağılıp kötü bir görüntü oluşturur. O zaman da makyajını silmezsen, üstüne devam edersen de zaten başka bir şey çıkıyor ortaya.
<laughs> Panda olarak hayatına devam ediyor.
Evet. Zaten aslında işin e, özünde bütün ürünleri az almak yetiyor. Yani az aldığınız zaman zaten çoğu hatalardan kurtulmuş oluyorsunuz. Fondöten de sürerken aynı şekilde. Far da sürerken aynı şekilde.
Bir rimeli bol sürebiliriz sanki. <laughs>
Yani rimel sürülebilir. Tabii ki doğal bir görüntü için çok sürmemek lazım ama yani tabii.
Hı hı. Bu da yapıştırıyor bazı rimeller.
Yeni açılan rimeller genelde yapıştırır zaten. Bir de öyle bir şey var.
Evet.
Onun için daha kendi boş rimel şeyle yaparsanız daha az bir görüntü oluşturur. Biraz da kirpiklerini kıvırmaya ihtiyacımız var. Biraz aşağıya bakarsak.
Allah.
Bunun tekniği çok basit aslında. Herkes korkuyor ama ben anlatayım.
Evet, ben korktum.
Herkes de bunu yapsın. Çok basit bir uygulaması var. Biraz aşağı bakacak. Ben kaldırıyorum böyle parmağımla. Korkma. Şu anda aldım. Bunu yaptıktan sonra şu kısmı şöyle yüzden uzaklaştırın. Yani şuradaki eti çekme olayını o zaman engellemiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunu çoğu insan bilmiyor çünkü gerçekten kıstıran kıstırana yani.
Evet. Ben de kıstırdım ki. Allah, nasıl bir acı o yani.
Aslında Yağmur'un kirpikleri bayağı uzun ama biraz düz bakıyor.
Evet.
Onun için kirpik kıvırıcı sana çok gerekli olan bir alet.
Ama işte ben hiç kullanmıyorum. Kirpiklerimi böyle koparır falan gibi geliyor da o yüzden.
Kirpiklerini koparmaz. Ee, silikona dikkat etmen gerekiyor sadece. Buradaki silikonu buraya devamlı temas ettiği için şurada bazen kopmalar oluyor. Yani silikon e, gidiyor.
Hı hı.
E, öyle bir şekilde olursa silikona dikkat etmezsen kopartır.
Sephora'nınkini kullanıyorum. Bayağı güzel. O şey, yedek silikonlar da var.
Hı hı.
Evet, ne kullanıyoruz?
Evet, rimelde de yoğunluk vermek için, yoğunluk istedi çünkü Yağmur.
Burberry'nin bu.
Burberry'nin Bold Lash e, maskarasını kullanacağım. Bayağı kendiliğinden de aslında kirpikleri kıvırıyor ama yine kirpik kıvırıcı kullanırsanız tabii ki daha güzel görünecek.
Hı hı.
Kullanırken de genelde kirpik diplerine ilk başta dokunun. Oraları bir e, netleştirdikten sonra
Ay bu da çok güzel kokuyor.
sonra uçlara geçiş yapabilirsiniz.
Dünyanın en zor şeyi başkasının sana rimel sürmesi. Seçtim şu an.
Yani kirpikleri çok e, ilk başta uçlardan yapmazsanız, diplerden yaparsanız, biraz daha aşağı, aşağı. Diplerine genelde dokunursanız oraları daha da belirginleştirmiş oluyorsunuz. Bir de çok yapıştırmadan bu şekilde tarayarak sağa sola taramalarla da birbirinden ayrık isteyenler için tabi genelde yapışık görüntüyü sevenler de oluyor yoğunluk için.
<laughs> Örümcek bacağı mı deniyor ona?
Evet. Bir de her zaman parmağımı gözün arkasına koyuyorum ki göz makyajım bozulmasın diye. Tırnağıma geliyor genelde.
Hmm.
Tam arkasına dayıyorum.
Yoksa göz kapağımızı da boyuyoruz rimelle.
Yani hızlı davrandığımız zamanlar oluyor. Hızlı davrandığımız zaman da göz makyajını biraz zedelemiş oluyoruz.
Nasıl? Güzel oldu. <laughs>
Aşağı bak biraz daha. Çok şey yapmak istemedim. Yoğunluk vermek istemediğim için sadece diplerinden yukarı doğru biraz tarıyorum.
Hı hı.
Ve maskaramız da biraz yeni olduğu için ufak tefek şeyler yapıyor.
Ha, evet, bir maskarayı yeni açmak gerçekten lanet falan. İlk böyle hiçbirini sevmiyorsun. Ay çok güzelmiş falan <laughs> zaten.
Yani çok hafif şeyler olduğu zaman, böyle yapışmalar olduğu zaman şöyle yukarıdan birbirinden ayırabilirsiniz.
Hı hı. Kuru fırçayla.
Aynen öyle. Yüzde bayağı ıslaklık var. Strobing'in zaten önemli şeyi yüzün daha böyle aydınlık ve ıslak durması. Siz bunun şeyini, ayarını daha az ya da daha çok yapabilirsiniz. Yani ben çok böyle abartmadım ama yine de tabii ki ıslak duruyor bayağı. Ama belirli yerlere daha yoğun e, aydınlatıcılar da sürebilirsiniz. Mesela biraz Nars'ın Copacabana'sından sürelim.
Nars'ın.
Daha da ortaya çıkartmak için.
Evet, o bayağı güzel. <laughs>
Yani çok aydınlık istiyorsanız bu da ıslak bir ürün. Zaten strobing makyajda genellikle zaten çok yoğun bir şekilde ıslaklık istiyorsanız e, bu şekilde sıvı ve krem ürünlere yönelmeniz gerekiyor. Yani toz ürünlerden daha fazla bunlara önem verirseniz bayağı ıslak görünecek.
Şu an reflektör gibisin, öyle söyleyeyim yani.
Parlıyor mu? Gerçekten.
Evet.
<laughs> Geleceğim çok aydınlık değil ama kendimi aydınlattım.
Bir solar panel gibisin.
<laughs>
Az sonra bayağı şey yapacaksın. Kendi enerjini kendin üreteceksin yani. Bir
Evet arkadaşlar. Vermek istediğimiz mesaj buydu. Çevre dostu. Kendi, kendi enerjisi kendine üreten.
Biraz daha allık sürelim. Yine Nars'ın aldığını kullanacağım.
Narsist. Ay hangisini süreceğim? <laughs>
Ben şöyle e, biraz gözüne duygun olsun diye çok az e, exhibit olması lazım bu kırmızı rengin.
Hı hı, evet evet o. Bende de var. Ben de çok seviyorum.
Exhibit rengi hafif alacağım. Yani zaten çok sürülecek bir renk değil aslında.
Evet, değil mi?
Yani bir şov makyajı yapmıyorsanız, çok da cesur değilseniz
Ama ben onu şey far olarak kullanıyorum.
far olarak da sürebilirsin.
Aynı zamanda şuraları biraz da aslında gölge yapıyormuş gibi bu kırmızı renkle bir sıcaklık katarsan o da güzel bir efekt verecek yüzüne.
Şey, e, kontür yapmadık ya.
Evet.
Zaten bu herhalde ıslak makyajda yapılmıyor. Yani o.
Yani e, hani kural varmış gibi düşünmeyelim bence makyajı.
Hı hı.
E, şöyle de yapabilirdik mesela. Hafif, çok az, belirgin olmayan bir gölge de yapılabilir normalde.
Hı hı.
Yani daha elmacık kemiklerini ortaya çıkartmak için vesaire.
Evet, ben normalde çünkü bayağı bir elmacık kemiği olarak gezmeyi sevdiğim için yapıyorum.
Evet.
Hı hı.
Ama bu uygulamada da yine elmacık kemiği zaten ışıktan dolayı kendini daha da ön plana çıkartıyor. Özellikle de yüz bölgesine sürdüğümüz en son Copacabana'dan sonra çok da bir şeye ihtiyacın kalmıyor.
Hı hı. Kontüre gerek yok.
Ama bu hafif kullandığımız kızarık renk de zaten yine yüzde bir kontür görüntüsü ortaya çıkartıyor. Bundan sonra da yani ruj rengini kendiniz ayarlayabilirsiniz ama genelde doğal rujlarla destekleyebiliriz. Yine Nars'ın Lodi rujunu kullanıyorum.
Nars'ın.
Çok da pratik bir ruj zaten. Yani çok kalem şeklinde olduğu için çok kalem kullanmanıza da gerek kalmıyor.
Evet ya. Ve kalıcı.
Yani belli bir süre kalıcılığı var tabii.
Ya bu e, Nars'ın kalemlerine Golden Rose'un kalemleri muadil, onu söyleyeyim yani, hani denedim.
Hı hı.
Aynen çalışıyor arkadaşlar yani.
Diyelim ki böyle taşırdık biraz.
Evet, benim yüzümden oldu mesela. Aslında ben nasıl kurtaracağız diye şey yapmak için şey yapmıştım.
Ondan sonra yine tenini kullandığımız fondöten renginden çok az alacağım elime. İnce bir fırçayla fondöteni alıyorum. Şöyle dudak kenarlarında taşan bölümleri temizliyorum fondötenimle. Hem de hatlarını belirlemiş oluyorum. Yani aslında dudak kalemiyle çizilmiş gibi temiz bir görüntü yaratıyorum tekrar. Genelde özellikle kırmızı ruj sürerken bunu gösteriyorum ama burada da ufak bir dağılma olmuşken gösterelim. Bunu normalde en başında da yapabiliyorsunuz aslında. Normal bir kalemle de e, açık renk göz kalemiyle falan da yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ya da bunlara özel dudak kalemleri var. Hatları belli ettikten sonra ruju sürebiliyorsun. Öyle toparlamış olacağız ondan sonra.
Bitti mi?
Yani strobing makyaj genelde bu kadar. Hani çok böyle e, zaten abartı yapacağımız bir şey olmadığı için.
Ben belki kendimi görememiştim. Wow, gerçekten süper yalnız.
Aslında çok daha iyi parlıyorsun. Strobing makyajımız bu kadar.
<laughs> Story atmak için şey çekiyorum.
Böyle kullandığınız zaman ürünleri hem incecik bir ten hem de e, yoğun, parlak ve canlı bir görüntü elde edebilirsiniz.
Eline sağlık, çok güzel oldu. Ben çok beğendim bunu.
Harika oldu bence. Yağmur da güzel olduğu için yakıştı tabii.
Ya teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Övmesi için getirmiştim. <laughs> Aynen azıcık daha översin. <laughs> Şaka bir yana. Gerçekten bu şeyi düşünün. Çekiliş yapacağım. Erdem e, yapacak böyle hani farklı yüzler olması çok daha yararlı olacaktır sizin için.
Tabii tabii. Evet.
Erdem çünkü zaten profesyonel bir e, make-up artist. Aşağı Instagram linkini de bırakacağım Erdem'in. Bakmak isterseniz mutlaka harika işleri var. Çünkü hani ünlü dergilerle vesaire, ünlü modacılarla çalışıyor zaten kendisi. E, hepinize ilham olacak makyajları var. E, ve bu kadar makyajımız, değil mi?
Evet. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki sefere daha farklı şeyler yapacağız. Ee, onlara göre de özellikle yüz şekillendirmede, kontürlemelerde yani değişik yüzler gelirse kare yüz olur, yuvarlak yüz olur. Onlara da nasıl gölgeler yapılır vesaire ya da kırmızı dudak, eyeliner, bunları daha sonra.
Ve ama İstanbul'da olanlar <laughs> e, şey İstanbul'da olanlar özellikle değil mi tercih sebebi olacak yani.
Evet. Almanya'dan. Yurt dışında olanlar uçak biletimi alırsa <laughs>
<laughs>
Erdem her yere geliyor, problem yok yani.
tatil amaçlı.
Siz bileti aldığınız sürece bir problemimiz yok.
Evet, Erdem geliyor.
Evet.
Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Güzel pazarlar geçirin. Hoşça kalın.